Müslümanların hayatta olduğu, var olduğu, İslam'ın hakim kılındığı zamanlara bir bakın. Müslümanlar insanlığın menfaati adına hareket ettiler, mücadele ettiler. Çünkü Rableri hayattaki, kainattaki herhangi bir şeyin yok olunduğunda hesap soruyordu kullarından. Bırakın normal insanları, Allah Azze ve Celle peygamberlerden dahi hesap soruyordu. Buhari'de geçen bir hadiste peygamberin ayağını bir tane karınca ısırıyor. Ve karınca ısırmasına kızan peygamber gidiyor, bütün o karıncaların yuvasını yakıyor. Allah Azze ve Celle peygamber ikapta bulunuyor, azarlıyor. Şarihlerin beyanına göre Musa aleyhisselam, Allah Azze ve Celle diyor ki o karınca bunu yaptı, sen hepsini yaktın öyle mi? Bir peygamber azarlıyor. Peygamber dahi olsa bırakın insana zulmetmesini, bir insana yanlış yapmasını, peygamber dahi olsa kainattaki herhangi bir şeye yanlış yaptığında Allah azarlıyor. Buhari'de okuduğumuz benzeri bir nakil. Bir kadın sırf kedisine iyi davranmadığı için cehennemlik oldu. Allah azarlıyor. Muhammed Aleyhisselam sadece insana iyi davranacaksın, insanla ilişkili olacaksın, insana emanet gözüyle bakacaksın demiyor. Kainattaki her bir şeye bu şekilde bakacaksın diyor. Bundan dolayı Müslümanlar insanlığın faydası için, insanlığın menfaati için her şeyi yaptılar asırlarca. Burada Müslümanları tezkiye etmek değil. Fakat Allah Azze ve Celle'nin hidayetini konuşmak mesele. Allah'ın hidayetine kim tabi olursa insanlığın hayrı için, kainatın hayrı için mücadele etti.